Helebe, bindi mi dolaba, palalali verdim lakı şarlaba. Ebelo, ebelo, bebeluhi. <laughs> Evet, bebeluhi yaptım böyle. Evet, fontları her şey böyle. Şöyle bir göstereyim. Ha, şöyle, evet, daha iyi görülüyor. Aslında bir ışık olsa ışıkta, evet, şöyle göstersek, evet, çok güzel. Ee, evet, Beberuhi'yi bugün böyle nevrekanlarımla işledim. Ee, bir buçukluk e, manda derisi. Çok güzel, keyifle işledim. Ee, evet, Beberuhi'nin şimdi şapkasını, bunun şapkası çıkan tarzda, e, Karagöz'deki gibi çıkan. Bazı e, Beberuhiler şapka çıkmıyor. Bunda şapka çıkan bir türde yaptım. Böyle şapkasını da yapacağım. Ayakkabılarla beraber bitecek.